Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Duru. Bugün sizlerle beraber harika bir Barbie seti açacağız. Şöyle çok güzel, içinde tarağı var. Çok uzun saçları var şuraya kadar. Tacı, postişleri var şurada. Tokası var atlı. İki tişört var. Lastikler var yanında. Yine bir toka var. Ve böyle, evet. Şimdi bunu açacağız. Yani gördüğüm en güzel bebek Barbie'lerden biri olabilir. Bir dakika, bir dakika. Ne en güzel Barbie'lerden ben anlamadım da yani şimdi. Yani yo, en beğendiğim Barbie sensin yani. İyi bari. Çok çirkin bu bir kere. Hiç de değil arkadaşlar, gitti bu arada. Şimdi açmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi açıyoruz. Şöyle ben azıcık yırtmıştım videoda için zorlanmayayım diye. Şimdi bunu tek tek şöyle yolacağım. Şöyle. Açılımı biraz zormuş diğer bebeklere göre. Benim genelde tüm bebeklerimi çünkü annemden yardım alarak açıyorum. Bu sefer videodayken kendim açmak istedim. Şöyle. Arkadaşlar, bebeğin saçları şu an çok yumuşak. Şu an dokununca. Wow, şu an şurkey. Valla şöyle göstereyim size. Wow arkadaşlar, postiş saçları da çok kaliteli. Ben bunu cennetten aldım. Arkadaşlar. Fiyatı uygundu. Ve bebeği şu an açıp saçlarını inceledikten sonra tavsiye ediyor muyum etmiyor muyum kendim söyleyeceğim. Tarak. Şöyle. Şöyle çıt çıt. Saçı için iki tane. Evet arkadaşlar, ben bunların hepsini açıp geliyorum. Bu arada bir de bebeğin böylesi var da aşırı çirkin değil mi? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bebeğimi açtım. İçinden iki tane böyle çıt çıt çıktı. Ayakkabılar çıktı. İki tane tatlış tişörtler çıktı. Tarağımız. Lastik çıktı üç tane. Yıldız ve gümüş ayakkabılar. Taçlar bu arada, taçların saç dokusu çok harika. Baksanıza, yumuş yumuş. Barbie'de böyle aşırı uzun saçları var dediğim gibi ve saçları çok yumuşak. Tavsiye eder miyim? Ederim arkadaşlar. Çok güzel çünkü. Bir sonraki videoya kadar sağlıklı, mutlu, eğlenceli kalın. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşça kalın.